Şimdi bu telefonun ikisi de siyah, birbirine çok benziyor. Ya da aynı marka telefonlar. O annesi, bu kardeşi, bu babası falan filan diyorsun aynı marka olduğu için. Ama içindeki donanımlara bakıyorsun, içindeki donanımlar başka. Sonra başka oradan bir telefon geliyor, başka bir renk. Bunlar ayrı gözüküyor ama içindeki donanımlar aynı ve birebir benzer yapılmış. Sadece markalar farklı gibi gözüküyor. Bir bakıyorsun, ya ben annemle babamla çok iyi anlaşamıyorum ama bununla çok iyi anlaşıyorum diyorsun. Çünkü ruhsal olarak birbirinize çok yakınsın. Ruh ailesi deniyor o zaman da. Aslında orada ne biliyor musun? Şuurun, şuurun, şuurun. Senin makinenin, kullandığın aracın bir bağlantısı olmasının bir anlamı yok. Oradaki değil, şuur olarak aynı şuurda olman, benzer şuurda, yakın şuurda olman senin aslında orada ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Ne kadar benzer olduğunu gösteriyor. Ve sen o şuurla bir araya geldiğinde, o bilinçle bir araya geldiğinde o kadar yakın hissediyorsun ki. O zaman annene, babana, kardeşine, ona buna hissetmediğin yakınlığı hissediyorsun. Ona çekiliyorsun. İşte çekildiğin içindeki donanım, yani bilinç. Ama sıfata bakarsan, görünüme bakarsan, aa o güzelmiş, aa bunun rengi pembe diye çok sevdim, bunun rengi beyaz diye çok sevdim diye gidersen o zaman ne oluyor? Bir yerden sonra kopuyor. Çünkü senin şuurun nereye bakıyor? Yani o bilinç nerede, hangi seviyede? O seviyeyi çekiyorsun. Sen dışarıya bakarsan, sıfatına göre seçim yaparsan, o zaman içindeki donanımın hiçbir farkı yok. Ama onu da boşu boşuna çekmezsin, merak etme. Onunla da bir araya gelmen boşu boşuna değildir. Çünkü o da sıfata bakıyordur. Karşılıklı. Sen bana bunu alırsan ben sana bunu yaparım. Sen beni böyle seversen ben seni böyle severim olur. Sıfata göre hareket edersen. Gerçek sevgi değil. Gerçek sevgiyi öğrenmek için de yine ne yapacaksın? Yani ben ne yapacağım? Ben ben olduğumu farkına varmam için. Ben dediğim o büyük ben işte. Her şey o. Sadece ben varım dediğim. Ben ben olduğumu farkına varabilmem için önce bir kere ben koşulsuz sevgiyim. Ben sevginin kendisiyim. Her şeyi sevgiden var ettim. Sevgi dışında hiçbir şey yok. Ben sevgi dışında başka bir şey bilmiyorum.
Benim her gördüğüm, her oluşturduğum beden sevgiden oluştu. Ama sevginin biraz bir birimi, iki birimi, üç birimi, dört birimi, beş birimi diye olabilir ama hepsi sevgidendir. Çünkü nefret de öfke de sevginin sevgidendir, azlığındandır. Ve işte ben önce bu gerçek sevgiye kendime ulaşabilmek için gerçek olmayan diye nitelendirilen nefret, öfke, şu bu sevginin daha az kısımlarını önce bir deneyimliyorum. Önce onlara bir doyacağım. Sonra kendimi bulmaya yaklaştığımda o koşulsuz sevginin vedudun ne olduğunu yaşayabilmem için başka bir araç, işte içinde ne varsa, geldim ya o şuura, o bilince geliyorum ya ben yavaş yavaş. O bilince geleceğim için dışarıda ne var edeceğim? Başka bir araç. Dışarıda bir o koşulsuz sevgiyi bana gösterecek başka bir bedene ihtiyaç duyacağım. Ve öyle bir seveceğim ki belki de bu bir hayvan da olabilir. O hayvanına o kadar bağlısındır ki koşulsuz seviyorsundur. Ne oluyorsa olsa seviyorsun. İlla bu bir sevgili olacak, bir işte şey olacak diye bir anlamı gelmiyor. Çocuğunu da koşulsuz seviyorsun bir anne olarak. O koşulsuz sevgiyle sevdiğin çocuğun gibi, eşin gibi, hayvanın gibi görsen de aslında sen orada bilinçte kendini bulma yoluna girmiş oluyorsun. İşte gerçekte şuurda olduğun için dışarıya öyle yansıdı ama dışarıya öyle yansıyanı görüp o kişiyi, o artık koşulsuz sevdiğin neyse onu putlaştırırsan ve dışarıya göre hareket edersen, o zaman ben kendi şuuruma yine ne yapacağım? Onu oradan uzaklaştıracağım. Onu bağlandığı şeyden koparacağım ki her türlü sevdiğini görsün. Olmasa da, bu gözlerle görmese de, onun sesini duymasa da, belki onun varlığından haberdar olmasa da, aslına bakarsan hepsi şuurum neyse, bilincim neyse onun yansıması, hiçbiri gerçek değil, tamamen bir senaryo olarak bakıyorsun. Hepsini bunun için var ettim. Ondan sonra işte yavaş yavaş kendini bulma, o ben bilincine gelme noktasına geldiğinde Kişiler yavaş yavaş etrafından azalıyor, gidiyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Sen bakıyorsun her türlü sevmeye başlıyorsun. Tesadüf dediğin şeyler çok fazla olmaya başlıyor. Bir bakıyorsun pat bir şey söylüyorsun hop oradan sana birisinden bir şey duyuruyor. Arkasından pat oradan da başka bir yerden de duyuruyor. Allah Allah ne oluyor ya? O da bugün bana bunu söyledi. Bu da bugün bana bunu söyledi. Benim aklımdan bu geçti, o söyledi. Bunlar çok fazla olmaya başlıyor. Sonra diyorsun ki ya ben Rabbime yaklaştım. Aslında baktığın zaman Rabbim de kimmiş? O da mı var? Oradan da geçiyorsun. Ha, bazıları Rabbine inanmayana yüksek benliğim, yüksek benliğim diyor. Yüksek benliğim bile dediğinde yani bir tek ben varım ya işte yüksek benliğim, şuurum en üst, en üst şuur. En üst. Bu en üst şuura gelmek. O bilince gelmek. Senin şuurun sürekli genişliyor aşkın. Ve ondan sonra da ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Ben o bedenden açığa çıkacağım. Ben direkt bedeninden açığa çıkacağım. Ne yapacağım? Ben dileği yok etmeliyim. O zaman ben dileğe gideceğim. Bir bedenimden bir şey söyleyeceğim. Öteki bedenimden bir daha gidip aynı şeyi, benzer olayı oradan da ona söyleyeceğim. Hala beden olarak dilekten fark etmedim. Öteki taraftan da gelecek. Dilek diyecek ki ne oluyor ya bugün hep böyle geliyor. Ya da dileğin gönlüne bir şey getireceğim. Çünkü isteyen benim. Dileğin gönlüne düşüreceğim. Hop. Başka bedenden önüne getireceğim. Aa canı tatlı istemiş hemen tatlı yapacağım getireceğim. Selda olacağım. Dolma sarıp getireceğim. Dilek de diyecek ki aa ben dolma istemiştim. Bak Selda getirmiş bana dolma getirmiş diyecek. Selda mı getirdi? Ben Selda'ya hop gönlüne düşürdüm dolma sar bugün diye. Selda'dan dolma saranın Selda zannındaysam Selda ben dolma sardım diyor. Halbuki Selda'dan dolmayı saran benim. Ne için? Dilek için sarıyorum. Dileğe bir şey fark ettireceğim. Ondan sonra Dilek'ten ay canım bugün de dolma istedi diyeceğim. Bırakacağım ama. Gelir bir şekilde, olur bir şekilde falan diye. Çünkü o teslimiyete geçmişim yavaş yavaş. Ben artık açığa çıkacağım oradan. Belli. Sonra bir geleceğim. Selda olarak arayacağım. Diyeceğim ki ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Aa dolma sarıyorum ben diyeceğim. Ya da dolma yaptım diyeceğim. Aa benim canım da dolma da istedi diyecek. O da gelecek. Tesadüf mü? Öyleymiş gibi gözüküyor. Ama hepsini ben yaptım. Dilek'ten de ben istedim. Selda'yı da ben sardırdım. Selda'ya Dilek'i ara diye de ben söyledim. Her şeyi ben yaptım. Benden başka bir şey yok ki. Bütün bedenlerden oynayan benim.
O zaman dışarıdaki gördüğün ne? Neden bunu yapıyorum? Neden bu oyunu oynuyorum? Çünkü ben yapıyorum, ben. Bu kadar farkına var, bak artık her şeyi ben olduğunu söylüyorum. Sana saçma sapan bir tane kelime buluyorum. Bahçıvan diye mesela. Oradan bahçıvanla ilgili bir şey söylüyorum. Öteki taraftan bahçıvanla ilgili bir şey söylüyorum. Sen diyorsun ki Allah Allah ne alaka ya bahçıvan. Bugün o da bahçıvan dedi. Bugün şu da bahçıvan dedi. Nasıl oldu? Ama orada sana bunu ben artık duyuruyorum. Her yerden konuşan ben olduğumu göstermek için. Alakasız noktalarda bile alakasız şeyleri söyletiyorum, duyuruyorum sana. Beni gör diye. Her suretten beni gör. Alakasız. Çocuğun söylüyor, ondan sonra 2 dakika sonra başkası başka bir yerden söylüyor. Hiç alakası olmayan farklı farklı karakterlerden duyuyorsun aynı konuyu. Burada diyorsun ki aa, bir şu hareket olsa şuradan şu kırmızılı bir kadın geçse diyorsun. 2 saniye sonra kırmızılı bir kadın geçiyor oradan. Ama bunu kişiliğin ben yaptım. Aa bir dakika ben yapıyorum bunu galiba ya. Ben yapıyorum diyor. Hayır, ben yapıyorum. Ama aldığın bilgilerde sen ben olamazsın, sen ben olamazsın dendiği için sen de dışarıdaki beden zannettiğin için kendini ben o olamam diyorsun. Halbuki ben şuurdan bahsediyorum. Şuur olarak sen olsun. Sen beden olarak o olamazsın ki. Ben şu an senin bedeni olarak gözükebilirim. Ben şimdi burada 20 kişi gözüküyor değil mi? 20 kişinin bedeni. 20 kişiyi topladığımızda bir ben. Sadece ben var. Şimdi ben hepinizin desem nasıl yani? Senem olarak gözükeceğim ama şuur olarak hepiniz. Bensiniz. Ama görüntü Senem. O yüzden görüntü Senem olduğu için Senem ben olamaz. Görüntünün çünkü benim görüntüsü tamamı olduğu için Senem görüntüde ben olamaz. Ama şuurda ben olur. Şuurda zamansız ve mekansızlıkta olanım. Ama beden olarak zaman ve mekanda olanım. Ben de zamansız ve mekansızlıktaysa ben de burada zaman ve mekandan konuşan gibi gözüktüğüm için zaten o olamam görüntüde. Ama şuurda ben şuurundayım. Ben bilincindeyim.